Merhabalar, bu videomuzda Orka İnsan Kaynakları programınızın İcra Takip Girişi ve Listesi raporlarını anlatacağız. Bu modül sayesinde personellerin icra dosyalarını programınıza kaydedebilir, icra tutarlarının personellerin ücretleri oranında otomatik hesaplanmasını sağlayabilirsiniz. Konuyu kısa bir örnekle anlatmaya çalışalım. Örneğimizde Melisa Nur Sarıkaya olsun. Sol tarafta hazır bulunan İcra Takip Girişi ve Listesi butonuna tıklıyoruz ve başlıklardan Yeni Kimlik butonuna tıklayalım. Bu aşamada farklı bir personel seçme seçenekleriniz de bulunmaktadır. Kesinti türünü icra ya da nafaka olarak da değiştirebilirsiniz. Alacaklı adını, soyadını, telefon numarasını yazalım. Vekil adını ve soyadını yazalım. Vekil numarası. İcra daire kodunu bu alandan seçebilirsiniz. İlgili icra dairesi yoksa daire kodu butonuna tıklayarak yeni bir icra dairesini artı butonundan ekleme imkanlarınız bulunmaktadır. İstanbul otuz dördüncü İcra Müdürlüğü olsun. Belgenin tarihini ve dosya numarasını mutlaka yazmanız gerekiyor ve toplam borcumuz ne kadarsa borcumuzu da yazalım. İcra dosyasındaki seçeneklere göre net ücret ya da net ücret artı A G eksi nafaka şeklinde seçenekleri de mutlaka buradan işaretlemelisiniz. Ve kesintinin başlayacağı tarih de burada önemlidir. bir Haziran iki bin yirmi iki tarihinde personelin ücretinin yüzde yirmi beş oranında bir kesinti yapılacağı da, e, seçilmiş oldu. Ve kaydet butonuyla da devam edelim. Personelin Haziran ayındaki ücretini incelediğimizde avans, borç, icra ve ödemeler tablosunda icranın otomatik olarak hesaplandığı görülmektedir. İcra yazısı üzerine tıkladığınızda toplam matrahını ve, e, hangi oranlardan kesinti yapıldığını da bu aşamalardan görüntüleyebilirsiniz. Son olarak icra takip girişi ve listesinde raporlarınızı Excel olarak da hazırlama imkanlarınız bulunmaktadır. Bu aşamada yıldız butonuna tıklayarak, e, icra dosyası ile ilgili birçok alanları seçebilirsiniz. Banka bilgileri, şube bilgileri, hatta I B A N numaralarını alabilir ve bu sayede raporunuzu tablo özelliklerinden Excel'e de gönderebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.